Merhaba, Mastercam eğitimlerimize hoş geldiniz. Şimdi inceleyeceğimiz konu wireframe içerisindeki Bounding Box konusu. Bounding Box'a baktığımızda seçmiş olduğumuz elemanların, şu şekilde elemanlarımın hepsini seçebilirim. Seçimi tamamladığımı göstermek için End Selection butonuna basmam gerekir. Ve bütün bu seçmiş olduğum elemanlarımın içerisinde bize bir kutu oluşturur. Sonrasında bu kutunun uzunluğunu öğrenmek için analiz komutuna basarım ve bunun uzunluğunun bakınız 50 mm olduğunu görebilirim. Eğer bu oluşturmuş olduğunuz şekli yine orijine taşımak isterseniz şunun köşesinden şunun köşesine bir line oluştururum. Sonrasında da transform komutu içerisinden move to origin komutuna basarım ve bu oluşturmuş olduğum çizginin orta noktasını seçerim. Taşımış olduğumuz elemanın rengini farklı yapar Mastercam. Sağ tuşa basarız ve Clear Color butonuna bastığımızda bunu temizlemiş oluruz. Sonra bu oluşturmuş olduğumuz yardımcı çizgilerimizi elbette ki isterseniz silebilirsiniz. Bunları silmek için bu şekilde seçiyorum ve Delete butonuna basıyorum. Evet, artık bu şekilde parçanızı konumlandırdıktan sonra istediğiniz işleminizi gerçekleştirebilirsiniz.